Merhaba canım kıymetli kristallerim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Katina Aşk Falı ile birlikte olacağız ve bugünkü sorumuz aslında Katina destesine de en uygun sorulardan biri bence. Hem onun sevgisini sorgulayacağız hem de aramızda var olan enerjiler, negatif enerjiler olabilir, ilişkimizi engelleyen olaylar ya da kişiler olabilir. Bunların tesiri var mı? Ya da varsa bunlar ortadan kalkar mı gibi sorularınızı yanıtlıyor olacağız. Ruh kartlarımız da burada, bir tane ruh kartı alıp günün uyarısını da yapacağım. Ve evet, sevgili Katina destesinden sevgili Katina'nın ruhunu da buraya davet ediyorum. Ve aynı zamanda Katina'da ruhlarla çalışıyoruz biliyorsunuz ki tüm ruhlar gelsin. Gelmesine niyet ediyorum, seçiyorum. Bize en doğru yolu göstermelerine niyet ediyorum. Neyse görmemiz gereken, bilmemiz gereken bunu görelim istiyorum. Haydi hepiniz sevdiğiniz kişiyi düşünün. İsterseniz ben kartları seçene kadar kapatın o güzel gözlerinizi. Onunla kavuşmuşsunuz gibi, birbirinize sarılmışsınız gibi o güzel anı düşünün ve imgeleyin. Pekala, haydi bakalım. Bakalım neler oluyor, ne gibi gelişmeler var. Afyon kartı. Afyon zaten büyük sıkıntılar olduğunda gerçekten geliyor genellikle. Büyük sıkıntıların ardından gelmesi aslında bu zorlukları, bu kederli günleri geride bırakabilecek olduğunuzu, bak zorluklar bitti, iyi günler geliyor sinyalini verdiğini gösteriyor. Ve gerçekten bahçeler kartı da bu durumu onayladı. Buraya ille ikisi gelmek istedi. Ben birini almaya çalıştıkça alttakini alacaktım, üsttekine elim takıldı. Üsttekini alayım dedim, herhalde bir mesaj var, alttakine elim takıldı. En son ikisi birlikte geldi. Mutlaka var bir mesajı. Tattaretli yıldızlar sizde geldi. Varmış tabii ki mesajı. Ne kadar iyi niyetlisiniz siz böyle. Aslında tabii ki bazen hatalar yapıyor olsanız bile niyetiniz temiz. Yani niyetiniz çok temiz. Partneriniz de ciddi düşünüyor. Hatta birçoğunuz evlenmeyi bile düşünüyor olarak göründünüz kıymetli kristallerim. Orayı biraz daha açalım. Şimdi Tattaretli Yıldızlar kartı birlikte böyle adeta gökyüzüne, belki de yıldızlara bakarak hayaller çok kuruyorsunuz. Bu kişiyle alakalı çok fazla hayalleriniz var sizin. Ama hayalleriniz kötü niyet barındırmıyor, iyi niyet barındırıyor. Bazen hatalar yapıyor olsanız da temelinde onunla aslında ciddi bir beraberlik olduğu için yaptığınız şey sevgiden kaynaklı bir durum haline dönüşüyor. Şimdi Yıldızlar gökyüzünde tabii ki de bizler yıldız kayınca dualar ediyorduk. Hani belki hatırlayanlar, bilenler vardır. Aa, yıldız kaydı, bir dileğim olacak diyorduk ama bana kalırsa öyle bir enerjisi yok yıldızlar kartının. Sonuçta bir yıldız kayıyorsa belli ki o yıldız ölmüştür. O yıldızın ışığı sönmüştür ve o yüzden kayıyordur. Dolayısıyla yok oluştur aslında orada. Bu da şunu anlatıyor. Hani fazla da hayallere dalıp gitmeyin. Bu hayalleriniz, tabii ki hayaller güzeldir ama negatif duygu düşüncelerle birlikte olduğunda bu hayaller ancak hayatımızı gerçekten kaydıran hayaller olur. Buna da dikkat edin. Böyle bir iç sezi geldi bana. Ama bunun dışında elbette ki Tattaret'le yıldızlar birleştiğinde sizin bir taraftan da bu ilişkideki şansınızın ve potansiyelinizin son derece yüksek olduğunu, çok dikkat çekici olduğunuzu da gösteriyor, bilginiz olsun. Ondaki bahçeler kartı güzel, bahçe güvendir. Yani ona güvenebileceğinizi düşünüyorum ben. Ortanızda yelkenli geliyor. Bu ilişki bir yerden bir yere doğru evriliyor. Bu ilişki bir yerden bir yere doğru belli ki gidiyor. Yani hiçbir şey olduğu yerde kalmayacakmış. Bir şeyler değişiyor. Bu da güzel, bu da çok iyi. Değişecek olan şeyler tabii ki şunu gösteriyor. Afyon kartı var ya yukarıda. O afyonda bir sıkıntı, keder vardı. Artık bu değişiyor, değil mi? Artık hayallerimize doğru yolculuğa çıkacağız yelkenliyle birlikte. Biz yelkenliyle birlikte gerçekten de o nereye doğru o yelkenleri açarsak, hani rüzgara doğru nasıl yol alırsak o şekilde ilerleyeceğiz. Akışta her şey belki değişecek, ara ara değişecek, hiçbir şey sabit olmayacak. Hiçbir şey tam olarak belki istediğimiz gibi olmayacak ama yeni maceralara da bu ilişkide atılacak görünüyoruz. Ve tam ortada olması güzel bir yolculuktur. Gördüğünüz gibi balık kartı geldi. Bahçelerle balık, yani yelkenlinin yanında da balık olması çok manidar oldu. Balıkta bir kere bu kişinin size karşı duyguları var. Sizi sevdiğini görüyorum. Hatta yani bu kişi bazen haksızlıklar ediyor olsa da, bazen hani verdiği sözü tutmuyor gibi görünse de ya da işte bugün çok iyi, 3 gün 5 gün çok iyi, 2 gün sonra ani kaçışları var ise ya da işte ilişkinizde sorun yaşadığınızda hemen sırtını dönüyor, engelliyor, uzaklaşıyor, kaçıyorsa eğer sanmayın ki duygusu yok. Yani onun da bu şekilde davranmasının nedeni Bu bunun huyu diyemiyorum ama şu anki koşullara da uygun davrandığını söyleyebiliyorum. En azından ben sizi sevdiğini, size değer verdiğini ve yelkenliyle birlikte aranızda varsa engeller, bunlara birlikte göğüs gerecek olduğunuzu, tüm engellere ve zorluklara rağmen bu yolculuğa devam edecek olduğunuzu da gösteriyor. Sonuçta yelkenli geldi mi? Geldi kıymetli kristallerim. Ben de bunu bekliyordum. Ne zaman gelecek diye bekliyordum. Valide sizde geldi. Genellikle de valide ya sizde geliyor ya ortak noktada falan geliyor. Katina destesinde bunu çıkartıyoruz genellikle. Çünkü birçoğunuzda bu valide tesiri var ilişkilerinizde. <clears throat> Bu da şifalanması gereken bir ilişki olduğunu düşünüyorum. Hani büyü müyü gidip büyücülerle, üfürükçülerle lütfen uğraşmayın. Yazık, paralarınızı kaptırmayın oralara. Doğru düzgün işinin ehli olan insanlar da yok. Hele ki YouTube'da ben daha pek rast gelemedim böyle insanlara. Hep bir dolandırıcılık hali, 3000, 5000, 20 binler alınıyor. Dolayısıyla da hani valide kartı bizim belki karanlık duygu düşüncelerimizi de gösteriyor olabilir, korkularımızı, kaygılarımızı da gösteriyor olabilir ama bir taraftan da sizin üstünüzde, sizde ama bakın dinleyen kişi de sizi etkileyen bir arkadaşınız, yakınınız olabilir, aileden biri de olabilir. Bunlara bir dikkat edin, bir süzgeçten geçirin insanları, ilişkinizi kimlerle paylaştığınıza da bir dikkat edin bu noktada. Ama bunun dışında valide belki de atalardan getirdiğimiz bir tesir de olabilir. Bu tesirle alakalı da aile dizimi meditasyonlarını öneriyorum tabii ki. Ama bunun dışında kendinizde atalarla alakalı, hani onlardan gelen borçları, senetleri, haksızlıkları, hırsızlıkları, ihanetleri, büyüleri, her birini, bedduaları, her birini iptal ediyorum ve ben bunları kabul etmiyorum. Bunlardan sorumlu ben değilim. Atalarım, bunlar sizin yaşamınızda, bunlar sizi ilgilendirir. Sizin sorumluluğunuzdu, beni ilgilendirmez. Ben bunları kabul etmiyorum deyip oradan bir serbest bırakarak bir arınma yaşayabilirsiniz kıymetli kristallerim. Atalarla alakalı bir kere değil, sürekli yapın. Yani aklınıza geldikçe bakın şurada ne kadar kısa sürdü değil mi yapmam? Bu kadarı bile çok tesirli, bilginiz olsun. Gamat kartımız geldi. Çok büyük ciddi adımlar atmayabilir, kaçak dövüş oynayabilir partneriniz ama onun bu yapmış olduğu davranışa siz de aynısını yapmalısınız bence. Ama kuşkunuzu da bırakın. Size ne kadar adım atıyorsa lütfen ona o kadar adım atın. Bu arada aranızda bir kadın ya da bir adam olması mümkün. Herkes kendi ilişkisinde kim dinliyorsa, kadın dinliyorsa bilin ki aranızda bir erkek var. Şu an beni dinleyen bir erkekse bilin ki aranızda sizin bir kadın olayı var. Bu kadın illa onun ilişki yaşadığı biri değil, bilginiz olsun. Bu kadın aileden de biri olabilir. Herhangi birinin olabileceğini gösteriyor kartlarımız. Aman dikkat edin yani. Bu noktada tabii ki de tavşan uykusuna yatın.
Ama kesin var diyemeyiz. Kolektif açılımlar herkes de hemen bireysel algılamasın bu durumu. Bedes kartı güzel geldi. Şükürler olsun. Yüreğime de su serpildi. Zümrüt'ün ruhu geldi. Var olan ne yaşadınsa yaşadın, bunlar olacak da olmalıydı. Kabullen ve serbest bırak. Artık daha güçlü ol. Ne kadar güçlü olursan, ne kadar kendinden emin olursan, işte o zaman bu ilişkide adalet de sağlanılacak. Bu arada seni düşünüyor mu partnerin? Düşünüyor aslında. Seviyor mu? Seviyor. Sorunlar gelip geçici diyor kartlarımız. Evet, gelir ve geçer. Fakat şu anda sizden yana tesirini sürdürüyor ve yakın gelecekte de sürdürmesi devam gibi görünüyor. Ama benim söylediklerimi biraz da olsa dinlerseniz, güçlü olursanız, evet bunları yaşadık ama olmalıymış, yani bunlar da bana bir şey öğretti diyebilme <laughs> gücüne, kudretine sahip olursanız inşallah sıkıntılardan da arınacak görünüyorsunuz. Sorunlardan da kurtulacak görünüyorsunuz. Pekala, şimdi hemen karşınızda olsa size ne söylermiş aslında ve sizden ona çıkan nedir? Karşılıklı şöyle bir konuşturma yapalım. Bu arada ilişkilerinde böyle anlaşmazlıklar olanlar, tek istediğim şey sensin. Anlaşmazlıklar olanlar çakra bilekliklerimizden faydalanabilirler. Video bitsin, sonuna bir video ekleyeceğim. Ya da işte Deli Dolu Tarot bileklik yazarsanız Google arama kısmına bile Deli Dolu Tarot bileklik, yine bizim çakra bilekliğimizle ilgili bir video bulacaksınızdır. Ya da gök günlüğü bileklik yazarsanız da olur. Beni kendinden uzaklaştırma diyor. Evet, zaman zaman o valide tesirinden onu uzaklaştırabiliyorsunuz. Seni kaybetmekten korkuyorum dedi. Siz ona ne diyorsunuz? Benim hayalim sensin diyorsunuz. Bence de öyle. Hayallerinizdeydi bakın en baştan beri. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok diyorsunuz. Acaba işiniz ne? Zihninizle mi alakalı? Belki de çok düşünceleriniz var. Bu aralar zihniniz çok meşgul de olabilir. Bir an önce kendinizi toparlayın kıymetli kristallerim. Neyse ki aşk vaat eden bir ilişkiydi. Yelkenli de ortak hanede gelince o durum bile beni sevindirdi. Sorunlardan uzaklaşmak da göründü. Kederli, dertli günler inşallah sorun veren, acı veren günler geride kalacak görünüyor. Sizleri çok seviyorum kıymetli kristallerim. Emeğe saygı için lütfen beğenin. Abone olmayanlar da olsun. Teşekkürler.